Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen. Şu anda derin kazı yapıyoruz. 5 dakika önce makinamız
300'lük atık su.
devrilmek üzereydi. Fakat o anı çekemedik çünkü kamerada değildi. Şu operatörümüz. Derinliği yaklaşık 5-6 metre var.
Çabuk çabuk çabuk.
Çok sıkıntılı bir bölge. Kazımız devam etmekte. Bu araçta benim kullandığım makine tabii ki. Biraz pis ama yeni geldiğim için buraya temizliği yapamadım. En yakın zamanda bunun da temizliği yapılacak. Ve ilerleyen zamanlarda makine levyeleri veya hidromek kullanımı tanıtımı hakkında videolar çekeceğim.